Cümleten hepinize selamun aleyküm. Cemşir'in ailesi. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gene geldim, gene buradayım, sahalardayım yani. Videoya başlamadan önce Kalaşnikov sandığı bugün gidiyormuş. Hele şöyle az miktarda bir çayımız var. Uca gönderimi olmuş bize. Sağ olsunlar. Sandık açacağım sizle beraber. Bu ucayla inşallah bir Kalaşnikov çıkartırız da yüzümüz güler var ya, buz devri Kalaşnikov. E, fazla vaktinizi almayayım yani. Böyle hızlı hızlı gireyim şöyle. Nerede o? Ha burada bak. Öyle yani. Bak benim benim adamın üstüne de yakışıyor da bıyıkları nerede ulan? Ha burada bak görüyorsun değil. Abi ver bitiriyor beni ya yemin ederim. Öyle yeriz dedi. <laughs> Başlıyorum yani. Bismillahirrahmanirrahim. Geliyor. Ben onu alacağım bugün ya. Puh, Allah belanı vermesin ulan. Bir tane geçti yapacağım. Hiçbir şey yaramadı. Bir tane daha geçti yapacağım ulan. Gene vermedi. O zaman bu ne lan? Bunu kapat gitsin. Bir tane tekli deneyeceğim. Geliyor. Pok geldi. <laughs> Ben alacağım o kafaya koydum. Bu ucayla alacağım bu Kalaşnikov'u. Bakın görün. Sayın seyirciler. Bak geldi. Geç yapacağım burada bak. Nasıl çıkıyor bak. Nasıl ya? Ulan oğlum bir tane silah verir insan ya. Bu nedir böyle ya? Ver. Ya benim anlamadığım bizde mi şans yok? Böyle mi oluyor? Ben anlamadım ki. Millet fışır fışır çıkartıyor kardeşim. Vallahi ayıptır ya. Ha gelecek şimdi bak gör. Sen için gelecek ha. <laughs> Ulan oğlum bir silah ver bari ya. Vallahi billahi abi bizde mi şans yok anlamadım ki ya. Geçli yapacağım bir iki tane ya. Moralim bozuldu yemin ederim ya. Aha valla S S K silahı geldi. <laughs> Hele hele şükür ya. Ver yani bir tane ya. Evet. Bari buradan ver ya. Ver. Allah seni kahretmesin. Ben ne yapayım bunu? Aha bidon silahım vardı zaten. Allah bereket versin. Bir tane materyale dönüştürdü. <laughs> Evet genlerim. Bir daha vuruyoruz.
Ve şunu bizi kanser ettin ya. Bu nedir böyle ya? Geçti yapınca veriyormuş, onu anladım. Abi verem etme bizi harbiden ya. Bir tane daha geçti yapacağım, daha yapmayacağım zaten. Abi harbiden var ya, bizi verem ettin ya. Bir tane tekli vurayım ulan. Tekli de gelir belki. Hele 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 nedir ya? Ver. Ver bir tane. Kalaşnikov ver. Nerede bizde o şans? Şans olsaydı zaten. Bari buradan ver ya. Hadi ver. Verirsin verirsin. Boyak verdi. Ben ne yapayım boyağı? Alacağım şimdi seni. Zaten iki tane onu açma hakkımız kaldı. Birini vurdu, biri kaldı. O buradan da gelmez abi. Biz bu oyunu oynamayak bir daha. Hadi. Verirsin. Verirsin, verirsin hadi. Verirsin ya. Nerede verirsin? Bunda geç yap gitsin ya. Ha, poh verdi. Neyse ya, çıkmadı. Aman. Bakayım şöyle. Bu ne lan? Musibet bilmem ne çerçeve verdi. Aman boş ver. Videoya like atın, abone olun. Geçelim abi videoya, ne yapalım yani, burada ne duracağız lan? <laughs>
Aleykümselam.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Oynayacaksınız mı?
Oynamayacağız kardeşim.
Allah sizi kahretmesin ha valla şıllıklar. Ha valla.
Var mı?
Selamun aleyküm. Allah sizi kahretmesin. Alo. Alo. Üç numara bizim dilimizden anlıyor mu ki ya?
Anlıyorum.
Selamun aleyküm.
Ve aleyna aleyküm selam rahmetullahi berekatuhu. Nereye gidiyoruz?
Kalbine gidelim ya. Ayıpsın.
Benim kalbimin yolları kapalı ciğerim. Sen kafana göre takıl.
O zaman Poçinki Reis.
Ula oğlum oraya da git demedik ya.
<laughs> O zaman Lipovka.
Ha oraya git, oraya git. Ula oğlum adam var. Adam var, adam var.
Bir takım var. Hangarlarda.
İptal demiyor ki abi, bu nedir böyle ya? Senin gibi cihazın. <laughs> Allah belasını versin. Git git ha, önden git.
Dayıcım sen niye relax değilsin ya? Gerdin beni şu an ha. Gidesim gelmedi şu an.
Ya ne ya? Ölmek istemiyorum kardeş.
Sen de mi bir numara gibi Fatih'e kasıyorsun?
O ne lan?
Global sıralama.
Ya sıralamayla ne işimiz var? Malzeme toplayak, ondan sonra çatışacağız. Ne yapacağız? Ok var elimde. Okla olur mu bu iş? Aha. Aa, silahı buldum, bırak gelsin.
Dualarla işi.
Nerede?
Burada burada bu tarafta.
Tamam. Seyret beni.
Neredesin sen?
Buradayım.
Oho sen gelene kadar adam gitti.
Ona ben okla bir tane çarpayım da av av diye bağırsın.
Neyle, <laughs> neyle çarpacaksın?
Okla bir tane sıkayım ona.
Ağacın arkasında pusuyor bak.
Bir dakika sen git, ben okla nişan aldım oraya.
<clears throat> Bak gel yanıma. He. Gel yanıma ben çıkacağım sen vur. Tamam bu duvara gel.
Bir dakika.
Gel gel. Sen niye öyle koşuyorsun?
Bir dakika ulan bir dakika dur.
Sakat gibi. Bak şu ağaçta tamam mı bak.
Tamam. Bir dakika ben de...
Aldı mı pozisyonu? Hazır mısın?
Aldım, git.
Çıkıyorum.
Git önden git. Ulan oğlum çıkmadı.
Çıkacak çıkacak son anı bekliyor.
Ulan oğlum sen niye yılan gibi hareket ediyorsun ya?
Bak soldan gidiyorum. Aa, mot.
Ulan oğlum o kadar da demedik. Gel gel buraya gel.
Ah, bak adam geldi sana. Dayı hep senin yüzünden ya. Adama dedin ok atacağım dedim. Bizi, beni gaza getirdin.
Ulan oğlum gelsene dört numara buraya.
Aha. Yalan yere öldük ya.
Abi bir numara beni kaldırır mısın?
<clears throat>
Sana zahmet. Bir numara.
Beni aldılar kucakladılar dayı bunlar.
Ulan oğlum sen yüzünden yılan gibi ne diye gidiyorsun ya?
Dayı sen dedin git vuracağım. Ben senin sana güvendim gittim.
E git dedim de sen dedin gel burada dur, adam orada bekliyor demedi mi kardeşim? Dedim.
Tamam ben sana dedim oraya aç böyle imlecini.
Ben geldim adam adam çıkmadı bile.
He, sen demiyor musun vuramadın? Aa bu da öldü bak. Bunu da şimdi öpecekler.
Bir dakika. Ulan dört numara sen onları öldür, yemin ederim sana bir tane köy tavuğu göndereceğim. Helal olsun diyecektim de ulan bir adamı vuramadın ya. Dur şimdi bir numara beni kaldırsın da ben onları mest etmeye geleceğim.
Bir numara da yok.
Burada ulan yanımızda o.
Yok bak oyundan çıkmış.
Ha dur bari öldürek de malzemelerini alak.
Beni öldürmüyorlar bak.
Ha, geldi geldi vurma dur elleme.
Öldürün oğlum, öldürün lan.
Bir numara. Valla bak bu var ya, bu üç numara dedi sen burada iki dakika gittin.
Öldürün lan.
Üç numara kalktı dedi ki bir numarayı öldür malzemelerini alak.
Alo.
Nereye gidiyorsun?
Parison'a.
Nereye gidiyorsun?
Parison Parison.
Prison.
Senin pokuna, <coughs> pokuna öldük zaten.
Ne beni pokuma? Sen dedim ben seni koruyacağım git. Ben sana güvendim senin pokunu öldüm.
Ama bak şimdi sen dedin ki adam çıkacak dedin, adam bir gram bile çıkmadı kardeşim. O da yetmedi, moto, motosikletle kankaları geldi.
Ya ben çıktı sonra beni vurdu.
Ulan oğlum bizim öyle kankamız olmadı ki hiç. Götür beni. Ezme oğlum ezme, götür beni. Heh. Şaltere git.
Nereye götüreyim? Nereye istiyorsun dayı?
Şaltere git.
Sana senin nargile içirmeye götüreyim.
Şaltere git. Ya arkadaş bu ne kadar geveze ya.
Araba geldi dayı.
Nerede?
<laughs>
Ben pişirdim sen yedin ha.
Dur ulan.
Vallahi.
Malzemelerini alırsan yemin ederim bombalarım. Vallahi bombalarım.
<laughs> Değil.
Oh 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 oh. Bekle burada bekle bekle.
Bak sabırsızlanıyorum şu an. Ne?
Tamam al sen olsun.
Tamam bana mermi vereceğim mi? Mermi vermiyor mu mermi? beş elli altı versene. Oldu gitti. Aa M dördüm var ha senin de. Tamam. Bir tane verdin.
on tane verdim ulan, öp de başına koy. Sen nereli? Sen kaç yaşındasın?
Bizimkiler de o arabayla geç. Ben yirmi beş yaşındayım dayım.
Ne iş yapıyorsun?
<clears throat> Ben berberim.
Nerede?
İstanbul'da.
Ha. Bu ne lan?
Araba.
Hala sür sür. Bin in, ben süreceğim, in. Vay anasını avradın, Ceren'li arabaya bak.
Tamam dayı sen buna git, beni de şuradakine götürdü. Aa bak şu soldakine.
Nerede ha? Ne ki bu? Tamam ben buna gideceğim.
Araba.
İn.
Bu Dominic Toretto'nun arabası dayı, hızlı ve öfkeli de.
Ne biçim araba? Oraya in lan. İn in in.
Allah Allah. Karar ver ya.
Dur oğlum, spor arabayı bulmuşum, sana mı vereceğim? İnşallah havadaki bomba sana düşer de ölürsün.
<clears throat> Ne bu, traktör mü?
Gel önden git gel.
Dayı. <laughs>
Sağ sakal kaça kesiyorsun ulan?
Sakal mı? elli.
Çüş. Biz burada iki liraya oluyoruz köyde ulan. Neye durdun burada?
<clears throat> Önde takım var.
Nerede?
Şurada.
Nereden biliyorsun?
Kaldırma yeri var ya orada. Adam çağırmıyor. Kastı. Orası da boş olmaz dayı. Aha araba.
Ulan oğlum araba geldi. Ulan oğlum kaç kişi bunlar? Allah Allah Allah. Ananı avradını. Ulan oğlum burada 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 burada. Bunlar hile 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 hile. Allah'ın adını verdim, kaldırın beni. Allah var ya, pasini döktür yemin ediyorum sana. Gel gel dört numara. Bunlar az öncekiler. Az öncekiler. Senin bayrağına tüküreyim ulan. Senin yüzünden öldük. Aferin dayım, yemin ederim Zeyno. Sen yaparsın bu işi ya. Öldür onları da dile benden ne dilersen. Alt kattalar, alt kattalar. Burada mısın ulan üç numara?
Buradayım burada.
Aha. Zeyno dayım. Onu iş yap. Anam dört numara niye öyle bodoslama gidiyorsun ulan?
Ya ne bileyim orada değildi sandım.
Dayı ben bizimkiler zannettim onları ya.
Ulan oğlum biz ölmüşüz. Bizimkiler nasıl zannediyorsun?
Ya ben ilk geldiklerinde ben bizimkiler geldi zannettim. İçinmedim aşağıya.
Aha onu bitirdi. O beni bitirmişti. Tamam dayım. Geliyor. O da gelecek oradan.
Püh, başaramadık ya. Yani kanala abone olup like atmayı unutmayın ha.